Hey Şimşek dostum, yavaş ol, ne kadar da acelecisin ya. Aa geldik işte bak. Evet dostum geldik, işte burası. Aa bak ameliyat yeri. İşte sonunda doktor oldun örümcek adam, hadi bakalım. <laughs> Evet Şimşek dostum. Evet çocuklar, şimdi hayatımda ilk defa doktor olacağım. Gördüğünüz gibi doktor olmaya yerine geldim. Hastaneye geldim. <laughs> Hadi bakalım. Teşekkürler buraya beni getirdiğin için Şimşek. Önemli değil örümcek, hadi bakalım. <laughs> Evet hadi bakalım. Oo. Müdür. Hey hey. Müdür müdür dostum. Bu da ne böyle? Dostum Recep İvedik yaralandı. Onun acilen ameliyat edilmesi gerekiyor. Onu ameliyat etmezsen ölecek, tamam mı? O yüzden sen buraya geldin. Aa! Çocuklar görüyor musunuz? Recep İvedik yaralanmış. Onu acilen ameliyat etmem gerekiyor. Ben bir doktorum. Doktor Örümcek Adam şimdi Recep İvedik'i ameliyat edecek ve onu hayata bağlayacak. Evet çocuklar, hadi bakalım ameliyata başlayalım. Gördüğünüz gibi burası değişik bir harita böyle. Christmas Edition yazıyor burada da. Bu da Sergeant Simulator yazıyor. Gördüğünüz gibi burada şimdi ameliyat edeceğiz. <laughs> Hastaları ameliyat etme oyunu bu. <laughs> Evet şimdi ameliyat etmeden önce o zaman zırhlarımızı alalım çocuklar. Hadi bakalım şimdi. <laughs> Sandığı açıyorum. Acaba sandığın içinden ne çıkacak? Hadi bakalım. <laughs> Oo, çok güzel şeyler çıktı sandığın içinden. Şimdi bunları teker teker alıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tane demir <laughs> demir kılıç çıktı. Vay canına çocuklar be. Ben bunlarla ne güzel bir savaşırım. Ne güzel de zırhlar çıktı. <laughs> Ben bunları giyip şimdi örümcek adam yerine demir adam olacağım. Görüyor musunuz? Şimdi bak bunları giyiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi çocuklar demir adam oldum, demire dönüştüm. Vay canına. Ben bu zırhlarla herkesi öldürürüm ya. Hiç bir şey yapmıyorduk ki. Sadece seni izliyorduk. Bence bir şey yaptığınızı zannetmiyorum. Bence siz bir şey yapıyorsunuz. <laughs> Yo vallahi bir şey yapmıyoruz, öyle değil mi Mehmet? Aynen Ahmet dostum, hiçbir şey yapmıyoruz ki, bu adam salak mı? Bana salak mı dedin? Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bir örümcek adama salak dedi, şimdi onu öldüreceğim. <laughs> Aa çok çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aa çocuklar bayağı çok kişiler. <laughs> Çocuklar dört kişiymiş, ben ne kadar sakarım, dur şunları yavaş yavaş öldürmeye çalışacağım. <coughs> Tamam öldüreceğim seni. <coughs> Tamam tamam. Oh dört kişiye vurabiliyorum, çok güzel çok güzel. Hadi <coughs> tamam bunu öldürdüm. Ah, şimdi seni öldüreceğim. Gel buraya. <coughs> Tamam bunu öldüreyim. Ah, ya bunu öldüreyim. Ah. <laughs> Arkadaşlarımı öldürmüş olabilirsen beni öldüremeyeceksin. Gel bakayım buraya. Ah, tamamdır çocuklar, biraz çok az canım var. Tek yemelik canım var. <laughs> İnşallah vuramaz. Ah, tamam tamam şimdi onu öldüreceğim. Ah, tamamdır. <laughs> Evet çocuklar, kaskımızı çıkartmak gerekiyormuş. Burada öyle yazıyordu. Kaskımızı çıkartmazsak doktor olamıyormuşuz. <laughs> Doktor olacağım, doktor olacağım. Hadi bakalım. Oo. Evet geldik. Oo korumalar buradaymış çocuklar. Aman tanrım, bunları öldürmem gerekiyor. Hey sen arkadaşlarımızı mı öldürdün? Evet Ahmet dostum, o bizim arkadaşlarımızı öldürdü. Onu doktor yapmayacağız şimdi. Aman tanrım çocuklar, birileri benim doktor olmamı istemiyor. Ben onları hemen öldürmeliyim. <laughs> Gel bakalım Ahmet, onu öldüreceğiz. Aynen dostum, onu öldürelim hadi bakalım. <laughs> Ah, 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 çok kötü vuruyor dostum. Örümcek adam gerçekten çok güçlü. Aynen dostum. <laughs> Tamamdır çocuklar, Ahmet'i öldürdüm şimdi. Oo bu benim. Aa tamam tamam. <laughs> Bunu da öldürdüm.
<laughs> Çocuklar ne kadar da komik, insan kendini ameliyat eder mi ya? Neyse hadi bakalım. İlk önce şurada böyle hasta kalbi bulmamız gerekiyor. Şunu önce şunları bir kıralım çocuklar, hadi bakalım. Hop. Ölmeden kalbin doğru yerini bulmamız gerekiyor. Acaba kalp nerede çocuklar? Burayı kıracağım, bakalım kalp burada mı? Oo, kalbi bulduk. <laughs> İlk kırışta bulduk. Gördüğünüz gibi ben usta profesyonel bir doktorum. Şimdi kalbi alacağım yerinden. Hop şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kalp ölü kalp, tamam mı? Şimdi bunu buraya koyuyoruz ve görevimizi tamamlıyoruz. Hoppa, bakalım ne olacak. <laughs> Evet çocuklar, gördüğünüz gibi geldik. Burada böyle ooo kalbine kılıç saplanmış bir tane adam var. Ve bu adam da Batman'miş. <laughs> İleride çocuklar Joker ve Deadpool'a kapışırken Joker onun kalbine böyle kılıç saplamış ve bu böyle hale gelmiş Batman. Hadi gelin isterseniz kendisiyle konuşalım. Eee Batman ne yapıyorsun bakalım? İyiyim dostum. Ah, Joker çok kötü bir şekilde kılıç sapladı benim kalbime. O kılıcı oradan çıkarman gerekiyor ve beni iyileştir lütfen dostum. Hadi bakalım, benim adım Batman. Tamam dostum Batman, seni iyileştireceğim. Bildiğiniz gibi çocuklar, Batman benim en iyi dostum. <laughs> Dostum be, ben seni iyileştireceğim. Sen neden korkuyorsun bu kadar? Oo, burada yine korumalar varmış. Size ahmaklar, buraya nasıl gelebildiniz? <gasps> Mehmet dostum bak, onu yine de buldu, gördük bak yine geldi. Aynen dostum, onu öldürmeliyiz hadi. Aynen onu dostum, onu öldürmeliyiz yoksa bizi öldürecek bak. <laughs> Hiç geç kaldınız dostlar, ben şimdi sizi öldüreceğim bile. <laughs> Mehmet onu öldürmeliyiz çabuk. Oo, vuracağım ona, vuramıyorum. Ah vurdum, tamam. Hadi Mehmet dal. Ahmet dalıyorum zaten dostum. Oo, örümcek adam çok güçlüymüş. Öldüremiyoruz onu. <laughs> Çocuklar gördüğünüz gibi beni öldüremiyorlar. Şimdi ben onları öldüreceğim. <clears throat> Tamam onu öldürdüm. Tamam bunu da öldürdüm. Evet çocuklar, şu anda Batman ölüyor. Onu şu an bu elimdeki blok ile kurtarmamız gerekiyor. Aksi takdirde az sonra ölecek. <laughs> Batman seni kurtaracağım dostum. Sakin ol hadi bakalım. <laughs> İlk önce onu kurtarmak için şu kılıcı ilk önce buradan bir çıkartalım çocuklar. Of, Joker ne biçim bir kılıç saplamış şöyle. <laughs> Kılıcı kaldırdım. Oo, ne kadar kanamış, gelin bu kanamayı durduralım. Tamamdır, durdurdum. Yuppi! Evet çocuklar, gördüğünüz gibi Batman'i kurtardık. Evet Batman, seni kurtardım. Ne düşünüyorsun bakalım? Teşekkür ederim örümcek adam. <laughs> Evet çocuklar, Batman bana teşekkür etti. <laughs> Vay canına, burası neresi? Ha! Joker? Joker dostum, sen burada ne arıyorsun? <laughs> Acaba çocuklar onu iyileştirmesem mi ya? O benim en iyi dostum Batman'i öldürdü çünkü. <laughs> Ne oldu örümcek adam? Hadi iyileştirsene beni. <laughs> Bir gün iyileşirsem seni öldüreceğim zaten. <laughs> Evet çocuklar, onu iyileştirmemiz gerekiyor çünkü ben bir doktor örümcek adamım. Görevimi en iyi şekilde yerine götürmem gerekiyor. Yoksa hastaneden kovulurum. Onu iyileştirmem gerekiyor çocuklar. Evet evet, onu iyileştirmezsem kötü olur. Hadi bakalım. Evet, burada bir takım redstone sistemleri var. Ben de nasıl redstone sistemleri sizin kadar çok seviyorum çocuklar. <laughs> Ben de kızlar sistemleri çok seviyorum çocuklar. Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir dolaşalım. Şunu alalım.
Evet çocuklar, en ufak bir hata yaparsak Joker ölüyormuş. <laughs> Okuduğuma göre kitaptan şimdi buradan böyle burada bir değişik şeyler var. Buna göre redstone sistemlerini düzeltmeliyiz şimdi. Şimdi burada bir bozuk redstone sistemi var. Bu redstone sistemini düzeltmemiz gerekiyormuş. Düzeltmeden önce şimdi buna böyle koyarsak buradan böyle gelir. Şöyle olur. Ama burada böyle koyarsak. Tamam, ilk önce buraya basmamız gerekiyormuş. Dur bakayım, tekrar basayım. Anam, bir şey olmuyor. He, anladım anladım, tamam tamam. O ama buraya gelmesi gerekiyor çocuklar. Ne yapmam gerekiyor? Yanlış yere mi bastık acaba? Neyse. Çocuklar, bulmacayı çözdüm gibi. İlk önce buraya basıp şöyle bunu böyle getirmemiz gerekiyormuş tam şuraya. Buna burayı böyle bu bloğu itmemiz gerekiyormuş. Ve ittirdik zaten ve buradan gelen redstone gücü böyle bloklar arası iletiliyor ve şurada tam duruyor. Yani çocuklar şu an tek yapmamız gereken şuna basacağız ilk önce. Evet, bastık. Evet, şu anda sona geliyoruz. Şimdi bu redstone sistemi tamamlamak üzereyiz. Şimdi buna basıyorum. Evet. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ameliyatı tamamladık. <laughs> Bayağı başarılı çocuklar, vay canına be, neyse. Oo, görüyor musunuz çocuklar, burada bir tane palyaço var. <laughs> Gördüğünüz gibi ölmüş burada herhalde, hastalanmış mı neyse, bunu ameliyat etmemiz gerekiyor çocuklar. E, ameliyat etmezse ölecek yani, bu kadar beklemeyelim. Gelin bakalım neymiş. Evet çocuklar, bu palyaçonun kalbi yokmuş, tamam mı? <laughs> Kalbi çalınmış herhalde, bilmiyorum, değişik bir şey yazıyor. İlk önce şu elimdeki kalbi buradaki eski kalbini değiştirmemiz gerekiyormuş. Acaba kalbi nerede? Oo, kalbi yok. <laughs> Çocuklar görüyor musunuz? Kalbi yok adamın. <laughs> Kalbi olmayan insan, neyse. Oh, oh, T N T patlayacak. Aman tanrım çocuklar, vay be. Çocuklar gördünüz mü? Kalbini taktık palyaçonun ve patlama oluştu. <laughs> Ulan kalpsiz insan ilk defa görüyorum hayatta. Benim bile kalbim var. <laughs> Oo, vay canına çocuklar, bu bir Herobrine. Herobrine dostum, seni şimdi kurtaracağım ama kurtarmadan önce nasıl kurtaracağımı merak ediyorum seni, dur bakalım. Evet çocuklar, burada da bir tane Kızıltaş sistemi tamamlamamız gerekiyormuş. Eğer Kızıltaş sistemi doğru tamamlamazsak çocuklar hepimiz ölüyoruz. Herobrine de ölüyor, ben de ölüyorum. O yüzden doğru bir şekilde Kızıltaş sistemi tamamlamam gerekiyor. Bakalım nereye tamamlamamız gerekiyormuş. Şimdi böyle bir araştıralım ilk önce. Şuraya mı tamamlamamız gerekiyor acaba? Çocuklar görüyor musunuz? Bir sürü canavarlar geldi. Bu canavarları öldürmem gerekiyor. <laughs> Benim adım Örümcek Adam. Size ne oluyor? Gel bakayım buraya. Oh tamam, seni öldüreceğim. Gel. Ah tamam. Oo, yanıyorum. Aman yan yan bir <laughs> hale oldum ya. Tamamdır, bunu da öldürelim. Oh tamamdır. Evet çocuklar, çıkan canavarların hepsini öldürdük. Biliyorsunuz ki ben bir örümcek adamım. <laughs> Örümcek adam canavarları ölmez ya. Ben canavarları ölür müyüm hiç? Hadi bakalım, neyse. Başarılı bu şekilde öldürdük onları. Şimdi bir tane basınç plakası varmış burada. Ve bu basınç plakasını bulmamız gerekiyormuş. Şimdi araştıralım bakalım var mı öyle basınç plakası. Oo, iki dakikada buldum çocuklar. <laughs> Ne kadar da kolay buldum öyle. Neyse gelin tıklayalım. But wait, this is not the end. Neden böyle? Gelin bakalım. Vay canına çocuklar, basınç plakasına basmamış sadece yetmiyormuş. İlk önce basınç plakasına basacakmışız. Sonra bu böyle adamın vücudundan çıkmamız gerekiyormuş. <laughs> Böyle değişik bir labirent, buradan çıkmamız gerekiyor çocuklar, öyle yazıyordu. Böyle Allah Allah, ben basınç plakasına bastığımız zaman çıkarız diye zannediyordum. Ama çıkmadık. <laughs> Bizi kandırdılar çocuklar. Vay canına, ve nasıl çıkacağız acaba buradan? Burası bir labirent, böyle değişik bir labirent. Buradan çıkmamız gerekiyor. Dur şunu kıralım, çıkaramıyoruz ki. Allah Allah. Şuradan çıkmamız gerekiyor. Evet çocuklar, işte buldum. İşte çıkış yeri burası. Buraya tıklıyoruz şimdi. Tıklayalım. <laughs> Gördüğünüz gibi çocuklar, çıkabildik sonunda. Herobrine'in vücudu ne kadar karışık karışıkmış öyle. Allah Allah. İki saatte çıkamadık. <laughs> Şöyle. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi doktor olmayı tamamladık. <laughs> Şimdi doktor kıyafetlerimizi sandığa koyma zamanı. Çünkü doktor olduk artık çocuklar. Artık doktorluk görevimizi tamamladık. Daha fazla doktor olmak istemiyorum. Ben bir süper kahramanım ya. Allah Allah. Çünkü ben bir süper kahraman değil miyim? Bana doktorluk ne ya? <laughs> Evet neyse çocuklar, bu bölümde doktor olmayı denedik. En azından süper kahraman olmadık. Eskisi gibi. Ve bence doktorluk çok eğlenceli bir meslekmiş. <laughs> Hep doktor olmak isterdim tabii ki de. Neyse Midir. Midir dostum, doktor oldum ve çok eğlenceliydi. Öyle mi? Örümcek Adam tüm hastaları tedavi ettin mi? Evet, evet Midir, hepsini tedavi ettim dostum ve artık <laughs> eve dönme zamanı. Tamamdır dostum, tamam, hadi görüşmek üzere. Hadi görüşürüz Midir, tamam. Ah be Recep İvedik be, seni de bir tedavi edemedik, neyse hadi görüşürüz. Hadi bakalım örümcek, onları ameliyat ettiysen gidelim. Evet dostum, hepsini ameliyat ettim, hadi gidelim. <laughs>